Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi hamurlu bir güne gözlerimi açtım. Bayağıdır şöyle şunu da kapatalım da içerisine un koydum. Haşhaşlı ekmek yapmıyordum. Dedim hemen bir dolaptan haşhaş çıkardım. Böyle Türk bakkalına gidince bunu alıyorum. Buzdolabı kültürünüze atın, hiçbir şey olmuyor yani. Bir sene bile durabilir orada. Hemen bir buçuk paketten un hamur yoğurdum. Şöyle kenara koydum. Bunları da böyle bezeledim. Şimdi ilk önce bir mayalanması lazım. Çünkü bayağı bir beklemesi lazım. Haşhaşlı olanları yapacağım. Şöyle kolları sıvadım. Haydi bismillah yapmaya başlayalım. Evet, şöyle hemen hamurumu göstereyim. Tezgah olabildiğince hamurumu kocaman açtım. Hatta bu ikinci bezem şöyle kameraya yaklaştırayım da şöyle görünsün bakın. Böyle ilk bezemi güzelce yaptım. Bunun çünkü dinlenmesi lazım. Şöyle tüm haşhaşını koyalım artık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Haşhaşı ne kadar çok olursa bunun o kadar güzel olur, lezzetli olur. Diğer türlü hamur yemiş gibi olursunuz, anlamazsınız. Güzelce her tarafını hamuru böyle haşhaşı sereceğim artık. Böyle sarı haşhaş. Siyah haşhaş de oluyor. O siyah haşhaş genelde böyle tatlılarda, yani böyle pastalarda, kurabiyelerde kullanılıyor. Sarı haşhaş en güzeli böyle çöreklerde. Şöyle haşhaş olmadık yeri kalmasın. Güzelce bir yapalım şunu. Evet, bakın bol bol. Umarım görünüyordur. Bayağı bol oldu haşhaşı da. <clears throat> Bizim genelde böyle Simav'ın haşhaşlı çöreği çok meşhurdur. Bayramlarda olmazsa olmaz hep çörek yaparlar. Şunu da sıyıralım da kalmasın. Bugün biraz hamurumu fazla yoğurdum ki dedim bir şeyler yapayım. Evet, hadi bakalım. Şimdi güzelce bir kıvıralım. Aslında en kolay hamurun böyle açma yöntemi yağlı. Yağlı yaptığınızda her türlü açılır ama o da güzel olmaz. Önemli olan zaten unla açması. Şöyle bunu güzelce kıvıracağım bu şekilde böyle. Maşallah maşallah hamur bayağı bir güzel olmuş. Bir tane yaş maya kullandım hamurumda. Ilık su, ılık süt, tuz, bir tatlı kaşığı da şeker koyuyorum ben böyle hamurlarıma. Ondan sonra güzelce yoğruluyor.
Ay maşallah maşallah. Kıvır kıvır bitmedi daha da. <laughs> Vallahi bayağı güzelmiş. Evet, şöyle birazcık. Bakın böyle. Kocaman oldu. Şöyle kıvıralım hamurumuzu. Maşallah. Şimdi bunları güzelce bıçakla aynı şekilde kesip tepsimize sıralayayım. Hadi bakalım. Hemen şöyle göstereyim. Vallahi çok fazla video çekemiyorum bugün yaparken falan. Çünkü çok fazla beni oyalıyor o zaman. Hemen şöyle bir tepsi haşhaşlımı hazırladım. Bunlar burada güzelce kabarsın. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırında pişireceğim. Bunu en son yapacağım. Bu ne kadar beklerse o kadar güzel oluyor. Hamurumu da bugün bilerek fazla yapmıştım. Burada böyle pidelerim var. Hemen pidelerimi böyle üç çeşit peynir hazırladım. Yalnız peynirlerim tuzlu değil. Tuzlu olursa iyi olmaz. üç çeşit peynirimi böyle parçaladım içerisine. Bismillah, gel bakalım şöyle göstereyim. Ondan sonra şöyle her zaman gösterdiğim peynirlerin içerisine bu baharattan koydum. Onun için böyle yeşil ve daha sonra bakın böyle bundan koydum. Şu domates gewürzden. Bunun içi de güzel oluyor. Hem renk katıyor. Böyle ikisini karıştırdım peynirle. İçerisine sürdüm. Şöyle doldurdum. Üzerlerine de yumurtayı, hiç sarısını beyazını ayırmıyorum ben. Komple bir tane yumurtayı bir yemek kaşığı yoğurtla karıştırdım. Üzerlerine sürdüm. Hem yumuşak olacak hem de renk verecekler. Bu şekilde yapıyorum. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, kameraman geldi.
Kameraman geldi.
Görev başında.
Ben de çıktım kamera karşısına. Bugün niyeyse böyle haftaya bir şey uyandım. Aslında diyorlar ya haftaya nasıl başlarsan öyle gidermişim. Ben de birazcık böyle moralsiz değil mi? Keyifsizim herhalde. Havadan mıdır nedir?
Valla ben midem rahatsız yana yok. Midem üşüttüm galiba geçen dolaşırken. Soğuk algınlığı var galiba.
Evet, birazcık yürüyoruz ya.
Allah. Kıvranayım birazcık ya. Hakikaten.
Ben de öyle. Vallahi gördüğünüz gibi şöyle kendime hemen çay yaptım. Ne çayıydı bu ya?
Ee, rezene.
Rezene çayı değil mi? Pençe.
Google yaptık ya. Google.
Evet.
Fenchel Almancası Fenchel.
Pençe yaptım şöyle belki iyi gelir diye. Hemen şaştım var ya, bugün böyle ben istek üzerine çalıştım. Şimdi istek üzerine <laughs> istek üzerine.
Asolist ki maşallah şarkı söylüyor herkese göre.
Ee, kimi istek üzerine şarkı söyler, kimisi yemek yapar.
Evet.
Bu işler şeylidir. Şimdi ne yaptım? Burada gördüğünüz gibi haşhaşlı ekmeklerim çıktı. Birazcık yaparken sizlere çektim. Bunu Meleğim çok seviyor haşhaşlı ekmeği. Bakın böyle çok da güzel oldular. Fırından yeni çıktığı için şöyle bir, bir iki dakika dursun. Ondan sonra nemli bez örteceğim üzerine.
Evet.
Ondan sonra bunda da böyle hemen
Şöyle bir parmak testi yap da herkes görsün yumuşaklığını.
çok sıcak ama ya. Evet.
Ben bastı vereyim. Çatı şuna bak ya. Bah maşallah maşallah.
<laughs>
Hani kalite görün kalite.
Sıcak olduğu için. Burada da
Püsküvit gibi değil.
Burada da hemen bir tepsi böyle sucuklu pizza yaptım.
Şipşap iki dakikada.
Evet, hatta şu an Semih'im işten geldi. Ona hemen tabak hazırladım. O içeride yemeğini yiyor. Bunu da buraya koyayım sıcak. Burada da size göstermiş olduğum şöyle sadece yapımını gösterdim ama şurada pidelerim var. Bu pideler böyle görmüş olduğunuz gibi çok fazla kırmızı değil. Niye derseniz bunlar yoğurtlu peynirli pide.
Niye? Aa.
Yoğurtlu pideler öyle kıymalı gibi kırmızı olmaz.
Kastamonu usulü mü?
Yok bu şey.
Kastamonu hep diyor etlemek diyor.
<laughs> He.
Etlemek. Ya ben bildim pide, her yer pide diyor. Onlar etlemek diyor da bu işe.
Bu da Kütahya Simav şey Aktakılı köyü pidesi.
Yani Kastamonu değil.
<laughs> Aynen köyümüzün pidesi. Güleyim de birazcık moralim yerine gelsin ya. Şöyle şunları da koyayım da soğumasın güzelce. Ondan sonra aslında niyetimde kurabiye yapmak var bugün.
Evet, sabahleyin kalktım, çocukları götürdüm şeye, okula giderken hanıma koştum, Speisestärke aldım. Türkçesini söyle, sormaz bilmiyorum.
Nişasta.
Nişasta aldım iki paket, koydum buraya diye paketi gibi şuraya.
Evet. <laughs> Sakin ol.
Emek, emek almadım o arada.
Çekerken var dün de baktım da video. Bir oraya bir oraya böyle heyecanla gösteriyorum kamerayı. Bir sakin ol, ben buradayım.
Biz delikanlıyız. Demek delikanlı.
Evet. Ee, biliyorsunuz benim kurabiyelerim meşhur. Kurabiyemden hiç kalmadı. Çok güzel olmuş. Dün pazar günü dedim hadi bir de kurabiye yapayım da evde yenir. Bütün malzemelerimi getirdim. Tezgahımı koydum. Anam bir baktım dediğim gibi şey yok. Nişastam az kalmış. Yarım çay bardağı nişasta kalmış. Ona da bir buçuk su bardağı nişasta giriyor. Dedim vallahi en iyisi topla bütün malzemeleri koy. Benim böyle komşulara gidip de işte şu evde eksik bu eksik öyle bir isteme alışkanlığım yoktur. İstemem yani. Ondan sonra eşim de sağ olsun bugün gitmiş iki paket getirmiş. Bugün kurabiye yapacağım.
Evet.
Güzel olur. Ya iyi oluyor, ben ne bileyim böyle.
Aklımda ne var benim şimdi? Ne düştüm ben ya? Unuttum bak, görüyor musun? Yani usul usul bunama da başladı bende.
Unuttum gitti. <laughs> Sen de var ya.
kırk üç yaşında başlıyorsunuz. Ne çektim ben ya?
<clears throat> Vallahi ama var ya şey, e, işin şakası bunama şeyleri yaşla alakası yok yani. kırk yaşında da olabilirsiniz unutkanlık. seksen yaşında da olabilirsiniz.
Bunama de, demişken Bruce Willis vardır. Bruce Willis herkes bilir yani şu action starı. Adam bunamaya girdi yani.
İşte.
Ruh gibi yaşıyor etrafta. Hakikaten sağlık dediğin yaşlı gitti mi görürsün.
Bazen hani şaka şey yapıyoruz da gerçekten öyle, bu senin yaşamış olduğun hayat şeyiyle bağlı yani. Ne kadar böyle stresli şeyli yaşarsan hayatı, düşünceli, üzüntülü daha erken yakalanıyorsun.
Şimdi arkadaşlar bizim dört çocuğumuz var. Herkesin işi var, gaydi var, okula gidiyor. Biz sizi şey gibi düşünün. Orta yollu bir şirket gibi düşünün. Yönetici.
Ay şekersiz de hiç tadı yok bunu ya.
Öyle mi? Hani her şeyi yönetme arıyoruz. Biri, biri oraya, biri oraya.
Herkes genelde öyle ya.
Tabii.
Okuldan çocuklar gelecek, işten gelecek, biri işe gidecek, şu olacak, bu olacak derken sürekli bir koşturma şeyindesiniz. Ben de böyle hiç şey değilim. Bakın göstereyim şuraya da. Vallahi şöyle sepetlerimi dışarı çıkartayım.
Ha makarna çıktı, makarna açımsı makarnayı. Unuttum bak, görüyor musun?
Dur ben şöyle bak bir çıkarayım da bir.
Hoppala, daha da geliyor geliyor. Bakın bizim evde her zaman söylüyorum. Eşim sağ olsun çok güzel alışkanlığı var. Böyle e, çayları çok sever içmeyi. Böyle bitki çaylarını, yani aklıma gelmeyen şeyler var. Hadi şu papatya da. Bakın böyle bir sürü çaylarımız var. Ondan sonra şöyle var. Melisa çayıymış bu. Ondan sonra ısırgan çayları, fençel daha burada var.
Gene fençel var.
Evet. Bakın her şeyden var. Gayet güzel içer.
Şimdi bir şu açıklama yapalım ne oldu ne?
Ee, şunu şey yapayım da bu pek hoşuma gitmedi yani. Bunu içmiyorum.
Arkadaşlar bunu Alman tek gaz yapıyor, insan ağrıtıyor.
Karın ağrısı yapıyor değil mi?
Ha. Bu meyve çayı, bu güzel. Kamille her şeye yarar. Her iltihaba karşı. Misal bizim Melih eline karşı kullanıyor. Bastırıyor torbasını. İltihaba karşı birebir. Melisa çayı şimdi kışın çok lazım olan bir şey. Ee, bronşiyeni açıyor. Ciğeri, akciğeri açıyor.
Sen dur orada ben göstereyim. Evet.
Akciğeri açıyor. Bu Brennnessel yani ısırgan çayı da vücuttaki suyu alıyor. Fazla suyu alıyor. Çok güzeldir ama üç bardaktan fazla yemezse gurursunuz yani.
Evet.
Başka ne var?
O güzel. Şöyle fençel var.
Fençeli biliyorsunuz. Rezene çayı. Gaza karşı, mide ağrısına karşı.
Bir şey daha geliyor bakın burada.
O da aynısı. Bu da anis var içinde. Anis de güçlendiricidir.
Aa, bizde vallahi yok yokmuş ha.
Var var var. Herkes para topla, biz çay topluyoruz.
Aynen şöyle şey e,
Bu arkadaşlar D M'den aldık bunu. Göstereyim. Bu hakikaten öksürüğe karşı, balgama karşı birebirdi. Bunu da kullanın. yetmiş kuruş, seksen kuruş mu ne?
şu da var aynı şekilde.
Ha, bu da aynı.
Öksürük yazıyor üzerinde.
Görüyorsunuz. Husten Bronchial teyi.
E, bu da şeydi ya. Bunun Türkçesi neydi? Bu çok güzeldi.
Tümyan teyi.
Timyon ne oluyordu ya? Kekik.
Kekik.
Kekik çayı. Bu da grip falan olduğumuzda inanılmaz güzel.
Evet.
Yani şimdi demeyin bir sürü şeyi doldurmuşsunuz içiyorsunuz mu diye. Evet biz bunları içiyoruz.
Bakın arkadaşlar, bakın Almanca'da bu şeyde üstünde ne yaradığını yazıyor üstünde.
Evet.
Hepsini yazıyor.
Gerçekten tam bir şifa şeyleri. Bu öksürük. Tabii ki doğal kekiğiniz varsa özellikle, özellikle diyorum. Özellikle de diyorum bir de. Özellikle bazıları Türkiye'den aktarlardan getiriyor yani kurumuş kekik.
Evet.
O da olur ama yoksa böyle gidip D M'lerde, Rossmann'larda bunlar zaten satılıyor, alabilirsiniz.
Şimdi en iyi mide ağrısına karşı, mide bağırsak problemine karşı zencefildir. Biraz zencefil rendeleyeceksin.
Evet.
İçine iki üç tane şey ıı, kamilin Bitti.
Bizim evde ben hariç yani Allah şükürler olsun çocuklar da eşime çekmiş. Hemen böyle bir şey olduklarında giderler kendilerine çay yaparlar. Çok güzel bir şey. Ben biraz böyle ın mın yaparım. Pek fazla böyle çayla <laughs> şeyim olmadığı için aslında güzel bir şey yani içmek lazım değil mi?
Evet. Evet.
Özellikle kış ayında.
Şimdi arkadaşlar bir açlık otu diye bir çay var. Aktarılabilirsiniz. Açlık otu son zamanlarda çok şey revaç gördü.
Evet.
Açlık otu insan hakikaten zayıflatan bir çaydır. Emme ve lakin çok da yan etkisi vardır.
Çok kullanıldığında zaman bağırsağı bozar, hasar bırakır, kanamaya bile yol açabilir.
Evet.
Bağırsak kanamasına bile gidebilir.
Ona doktorlar önermiyorlar.
Yani açlık otunu içesiniz az miktarda, az sürede için ya da içmeyin.
Bence hiç içmeyin. Hiç içmeyin.
Çok ağır yapan bir şeydir. Çok çok ağır yapan bir şeydir.
Evet.
Hani ipin ucu kaçırdınız mı hakikaten mide bağırsak kanamasına bile gidebilir.
Bazı hani sosyal medyadaki insanlar para, para kazanmak uğruna, izlenme uğruna onu öne sürdüler. İşte bunu içerseniz ay işte on beş kilo yirmi kilo veriyorsunuz. Doktorlar onu asla önermiyor. O çok kötü. Yani dediğim gibi hastanelik oluyormuş insanlar.
Evet.
Ondan uzak durun. Yani doğal yolları için. En güzeli o bence.
Hareket. Biraz boğazı sıkalım. Hareket, boğazı sıkalım. Ha, kilo gider.
İşte
Başka, başka derdi yok. Ha bir de şu yeni çıkmış. Arkadaşlar bakınız. İğneler çıkmış zayıflatıcı iğnecine. Bu Türkiye'de var, burada var, burada bilmiyorum. Paket iki yüz elli euro mu neymiş zayıflatan iğne.
öyle bir şey diyorlar, evet.
Hani vurmayın öyle şeyi. Hakikaten vurmayın.
Eczanelerde bulunmuyormuş resmen.
Eczanede. Doktor yazıyor, siz alıyorsunuz.
Şeker hastalığınız varsa yani şeye e, onlar bedavaya yazıyormuş doktorlar ama gerçekten öyle. Yani böyle iğneler olsun, şu bu sizin için hep zarar şeyler.
Yapmayın hakikaten, biraz dolaşın. Biraz az yiyin. Olur gider ya hakikaten ya. Yani kilo tek insan tek derdi kilo olsun ya.
Evet. Bir hastalık geldi mi vallahi ne kilo kalıyor ne bir şey kalıyor. Yeter ki sağlığınız olsun.
Hanım gene uzun çektik ya, o lafı da aldık bak gene, görüyor musun?
Bugün şey e, kameraman sensin ama daha çok da söyleyen sen oldun.
Ha bu arada arkadaşlar ben doktor değilim, eczacı değilim. Tek kendi bildiğimden konuşuyorum ona göre. Yani ben tecrübeden konuşuyorum. Yıllardır mide problemi var benim.
Evet.
Onun için tecrübe.
Geçen de bir takipçimiz demiş ya, Allah razı olsun sizden.
Evet.
Söylediğiniz şeyleri kullandım çok iyi geldi diye. Bir tabii şey o.
Schweppes.
Evet, Schweppes için söylemişmiş. İyi geliyor yani.
Evet işte.
Dediğim gibi öyle bir rahatsızlığınız varsa bu kekik çayını mutlaka kullanın. Diğerleri zaten günlük de içebilirsiniz.
Evet, şu mide problemi de bizde ırsidir, sülaleden gelir. Babamın da var, dedemin de vardı, benim de var. Yani çocuğun da olacak. Yani ırsi, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Yoksa öyle abur cubur yiyeme huyum yoktur benim.
O zaman ne yapıyoruz? Ben hemen bunu soğumadan güzelce bir nemli bezle örteyim. Bunları da yerleştireyim.
Evet.
Güzel bir video oldu vallahi. Bize hep diyorlar işte her zaman yemek yaparken ya da alışveriş yaparken göstermek zorunda değilsiniz.
Evet.
Ee, siz, ben, biz sizin sohbet videonuzu seviyoruz diye.
Ya sohbet tabii.
Sohbet videosu sözün kesinde bana sanki şeymiş gibi geliyor ya. Aman oraya oturup da takipçileri boş boş kandırıyormuş gibi geliyor. İşte oturuyor oradan buradan konuşuyormuş gibi.
Sohbet videosu istiyorsanız yazın. Sohbet etmeyi biz iyi biliyoruz. <laughs> Konuşmayı çok biliyoruz.
Ara ara yapmak lazım. Her zaman insanlara şey yapmayacağım da değil mi?
E tabii.
Sıkmadan olabilir bence.
Geçen gün canlı yayın için yazanlar olmuş arkadaşlar. Canlı yayın yapmıyoruz. Çok meşakkatli oluyor işler. Hakikaten. Yani çok zamanımı alıyor benim.
Canlı yayın benim de hoşuma gitmiyor ya.
Hayır.
Canlı yayında iyi insanlar olduğu gibi kötüler de oluyor. Ne bileyim işte e, o anda heyecandan söyleyeceği şeyi unutuyorum. Bir şey oluyor. En güzeli videolar.
Yani de, derdiniz varsa Instagram'a yazabilirsiniz.
Ben
Fulya Funda seksen sekiz'de.
hani derdiniz derken sormak istediğiniz bir şey varsa.
Ha, derdiniz, sıkıntınız varsa yazabilirsiniz Instagram'a hanıma.
Evet.
Fulya Funda seksen sekiz diye.
seksen sekiz aynen öyle.
Başka yani bu kadar.
Aynen. O zaman ne yapalım?
Videomuzu burada sonlandıralım.
Sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Çok üzmeyin.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Çay içmeye devam.
Evet.
<laughs>